E- evet arkadaşlar, bugün mandalina bahçesine geldik.
<laughs> Ne var ne yok abi?
Asya.
Mandalina toplayacağız.
İdare ediyoruz valla.
Evet.
Festivalden bir gelelim dedik.
Festivale gittik az önce.
Evet şu an.
Bir dakika şeyi de veriyorum.
Al kuyu.
Ver bana. Bak şöyle.
Ama dur. Evet biliyorum. Biliyorum.
Evet.
Ben nakdi saymaya başlayınca öyle söylüyorum genelde. Yoksa hep kart kullanıyorum.
Niroş, bir anlat bakayım ne yapacağız şimdi?
E, mandalina toplayacağız.
Öyle mi? Peki.
Evet.
Kasalarımız hazır.
Al, al, al. Bir tane kasa değil mi?
Evet. Bir göster mandalinaları. Niroş. Baba.
Mandalinalar çok fazla.
Hmm. Ha, biz toplayacağız değil mi abi?
<laughs> Evet.
Yoksa bunları mı alacağız?
Bilmiyorum, Hasan dedeye sor bakalım.
Hayır bence toplayalım.
Tamam. Çok güzel. Hadi bir gidin bakalım hadi.
Ama
Hep yerlere dökülmüş değil mi?
Şuraya kendi çimenlikleri atayım mı? Bir, iki, bir, iki, üç. Aa, atayım mı? <laughs>
Hadi toplayın bakalım.
Neyin içine?
Kovaya.
Hı. Böyle mi? Hayır.
Göster bakalım.
Asya göster. Tamam.
Bu sene iyi mi Hasan amca?
Nasıl?
Bu sene iyi mi mandalina?
Baba ortası boş.
Yok ya, ne iyi mi olur ya?
Baba ortası boş.
Değil mi?
Yok canım.
Öyle mi?
Bakayım, durdurdun mu? Baba ortası boş bunun.
Ama o şeyden bak, Hasan amca neyle kesiyor? Makasla kesiyor. Niye? Çünkü sapıyla beraber.
Ne elimizi?
E tamam, siz elinizde o kadar toplayacaksınız işte. Kendi yiyeceğinizi toplayacaksınız.
Bu bunlar çok yavaş yavaş çalışıyorlar ya.
Ha baba. Bu çürük mü?
Bilmem.
Ha kopardım sonunda. Asya bak böyle kopar. Baba sonra biz
Ne biz?
mahalle yapacağız.
Ha. Olur.
Mahallede dağıtacaklarmış.
Ama siz hep böyle dibini yoluyorsunuz. Bundan sonra şey olur.
Gel Mira.
Oradan çok çabuk çürür sonra.
Nira soysana bir taneyi. Gel yanıma. Kopar bir taneyi soy bana hadi.
Ben en güzeli. Ne soyacağım? E, ay.
Ne oldu?
Mandalina soymasını da bilmiyor. Sen biliyor musun?
Neden? Nasıl bilmeyeyim? Mandalina soyması. Mandalina soymasını herkes bilir.
Hı, soydum. Ama çok sulu soydum. Hı. Bütün su gelecek. Baba ben en son mincirlere dokunduğumda yıkamamıştım.
Ya Nira.
Hı. Bir de orada greyfurtlara dokundum.
Bir şey olmaz.
Baba çıkmış bir tane.
Ben tek elimle soydum dedim. Gördün mü? Asya'cığım, Nira Hanım'a mandalinası soyuluyor, çekirdeği çıkartılıyor, öyle geliyor. Bir de ben bir şikayet edeyim mi burada arkadaşlara size?
Yok.
Nasıl mandalinasının içinden su kabukları çıkar?
Portakal. Hmm, mandalina'nın çekirdeğini de gösterin.
Çekirdeğin
Baba bak benim kek gibi.
Hmm.
zaten her şey kek gibi.
Aa, Asya orası.
Bakın çekirdek bu. Koca koca.
Baba çok güzel kokuyor, kok.
Hı hı. İşte aroma dediğimiz o.
Şöyle kokla.
Sen bir kokla. Çok güzel değil mi? Çünkü bu Bodrum mandalinası.
E, elime şey yap. Baba ya.
Hı?
Horoz var.
Hadi toplayın.
Ha, hadi gel. Horoz. Ne oluyor? Horoz var. Havalarla.
Bana bakın bakayım. Tamam. Tamam. Oo, burada tavuklar da var, horozlar da var. Oh oh. Daha ne olsun?
Mandalinamı seninle paylaşıyorum.
Ya babacı ya.
Asya götürüyor. Tavukların yumurtası bol C vitaminli olur.
Aa çok zor. Çok zor. Çok az yedim gibi.
Yine onları tavuklara, ona tavuğa at babacığım.
Tamam. Baba bunları mı?
Hı hı.
Şu.
Yere düşen var ya, yere düşen. Evet. Bakın İran İran tavuğu da var orada, gördünüz mü?
İran tavuğu mu?
Bak soluna bak. Heh.
Baba kovayı doldur. Baba niye kasaya doldurmadık?
Bizim kasa taşınmaz ki. Bak kova saplı. Şimdi götüreceğiz, kasaya koyacağız.
Ha.
Yakına, yakındaki ağaç olsaydı direkt kasaya koyardık. Abi ben taşıyayım ya, sen bırak bunu.
Baba.
Bunlar tembel işçi ya. Bunlar tembel işçi. Bunlar önce yiyor.
Evet.
Sonra toplayacaklar herhalde.
Baba. Baba mandalina niye C... Baba mandalina'nın içinde niye C vitamini vardır?
Bak burada da bu böcek var ha. Bizim Karadeniz'de de var bu.
Aa, baba neden?
E Hasan amca? Bu mesela bizim fındığa acayip zarar verir.
Bu değil mi?
Evet.
Tabii tabii var, burada da var.
Şu an bu sene bu sene bütün fındıklar şey acı.
Burada da var. Burada da var. Hı hı.
Baba o böcekten dolayı mı?
O böceğin ismini biliyor musunuz?
Ne? Osuruk böceği.
<laughs> Evet.
<laughs> Evet.
<laughs>
Bir de bu zerzevata da çok zarar veriyor. Özellikle börülcelere.
Şu an Türkiye'de maalesef öyle bir şey var.
Felaket.
Baba, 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 baba mandalina'nın içinde niye C vitamini vardır?
O hep ilaçlardan kaynaklanıyor. Çünkü mandalina C vitamini olan bir meyve.
Hayır. Çünkü mandalina'nın içinde D vitamini de vardır.
O ama C vitamini daha çok.
Bir adam adammış niye?
Asya mandalina yiyince bak yanakları kı mandalinanın rengine döndü.
Baba. Baba bir adam adammış niye?
Önüne, önüne çekil baba.
Baba bir adam adammış niye? Çünkü kendini adamlığa adamış.
Evet.
Asya bak şuralar çok var. Şuraya basıyorsun. Bence kova doldu.
Hay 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 hay.
Evet. Ve baba Asya ile birlikte kasaya getirelim mi?
Evet, kovamız doldu. Aşkım kasayı buradan taşıyamayız. Direkt kasaya dökeceğiz. Arabada dökeceğiz hatta.
Ama zaten kova doldu.
Tamam mıdır?
Gel bakalım dökelim, tamam tamam.
Ver bana, ver, ver. Bir bana ver ya, bana bırakır mısın ya?
Yok yok, hayır hayır.
Abi.
Evet, mandalinamızı topladık. Evet Nira, ne yaptık? Anlat çabuk.
Topladık.
Ne topladık? Armut mu?
Hayır, mandalina.
Alın bakalım şimdi videoyu, sen devam et istiyorsan ya da durdurayım mı?
Hayır. Ne video?
Ya da kasayı çek istiyorsan.
Ejia selam ver.
Merhaba.
Asya buraya selam. Ama şuradan da birkaç tane alalım.
Hı hı. Hasan abi toplayacak.
Ne? Bitmedi.
Bu sefer sen toplayacaksın, ben çekeceğim.
Ben, ben niye çekmiyorum? Ben çekeceğim.
As Asya'ya ver telefonu.
Tamam Asya sen çek. Abi.
Bak Asya'cığım, Nira ile beni çekerken de şuna bas, tamam mı?
Tamam.
Ne?
Tamam mı?
Çek dediğimde ha, bekle şimdi. Nira gel. Asya gel peşimizden.
Tamam. <laughs>
Nira hadi sen şuraya geç sen. Bu tarafa geç. Bana doğru dön. Baba. Heh, böyle. Dur ben sana doğru döneyim. Hadi topla. Asya da bas şimdi ona Asya. Bas.
Bastım.
Bir daha bas. Tamam.
Neye basıyor ki?
Fotoğraf çekiyor da.
E şu an videoda değil mi?
Aynı zamanda fotoğraf da çekebiliyorsun.
Ne?
Hmm, bak şurada dokununca.
Ha.
Git kıyıya at babam, oraya at, oraya. Kasa orada.
Kasa, ha kasaya mı atıyoruz?
Aha.
Kovaya atmıyor muyduk? Mandalina. Oha. Niye buradan niye bu kadar mandalina ağacı var? Bizim okul gibi.
Çünkü burası mandalina bahçesi olduğu için olabilir mi acaba?
Man niye tek mandalina ekmişler?
Baba, baba bir adam mandalina bahçesi yapmış. Neden?
Mandalina yetişsin diye.
Hayır çünkü mandalina. Çünkü mandalina yiyelim diye.
Evet.
Ay korkuyorum. Ay bana bakıyor.
Birden de ifadesi.
O yiyecek öyle baba.
Dı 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 dı.
Asya bak çok hareket ettirme ya.
Bence durdur Nira.
Ne ne?